Benim telefonu aldın değil mi?
Selam dostlar.
Benim telefon?
Cebimde. Buradan maceracıya da selam olsun. Nasılsınız dostlar? İyi misiniz? Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Bir İstanbul Salı gününden. Bugün de güzel hava. Güneş çok kötü şey yapıyor. Güneşe tutmayacağım. Yere niye döküyorsun o taş şeyini, mineral taşını ya? Ay rüzgar esmeye başladı vallahi, soğuk soğuk vuruyor dostlar.
Halen ağzında ceviz
Hala geçenki cevizi sak şey yapamamış. Saklayacak yer bulamamış karga. Ne haber kargacığım? Hala cevizi saklayacak yer bulamadın mı? Ağzında gezdiriyor. Gelin bakayım, gelin bakayım. Güzellerim benim. Elindeki poşette kuş sandım ya. Beyaz kuşu ne zaman getirdin diyecektim. Evet dostlar, o hasta yavrumuz dün öldü. Eve götürmüştük. Üç tane kuş kaybetmiş olduk. İnşallah bunlar da hastalanmaz. Şöyle size gökyüzünü çekeyim. Çok güzel duruyor mavi. Masmavi gökyüzü, yeşil çimler. Harika bir görünüm. Tamam yiyin. Babanız mineral taşı getirdi size.
Bu cici baş dediğinde de bir şeylik sorun yok değil mi?
He?
Şu cici baş dediğinde de bir sorun yok. İyi olmasın varsın sanki. Şey gibi geldi de böyle. <laughs> Daha şeyi kaldırmadan uçmaya hevesliler ya.
Ya.
Paşa uçamıyorsun. Onu kaldırma ya. Bak öbürleri de iniyor hemen. Gördün mü? Bak öbürlerini de indirecek şimdi o. Şöyle çekeyim de. Şşş. Şşş. Aferin sana. Ha böyle toplu uçunca çok hoşuma gidiyor benim ya. Uçak çok yukarıda küçük görünüyor.
Bak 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 bak.
Ters döndüler. Dönüş şekillerini değiştirdiler.
Var ya. Beş tane. Ya bir de çatı.
Şşş.
Bir de çatıya at da. Senin kafanı gözünü kırayım.
Ay. Telefon niye puslandı gene be? Üf. Sen niye geride kaldın ya?
Nereye Ya bu kuş ya. Kanat iyi olmasa şimdi bile. Bak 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 bak.
Şşş.
O yana gitmeyecek. Geri zekalı. Ya bu kuş niye bu kadar aptal?
Hiç bilmiyor.
Bu kuş niye bu kadar aptal? Bak hele. Yok ya kuş. Bu kuş damarı iyi olmasa yaşlıktan değil ya, geri zekalı.
Yaşlandı. Yaşlandı ya ondan.
Çok aptal bir kuş. O aptallığından oraya konacağını bilemiyor.
Paşa sen aptal mısın? Baban öyle dedi.
Bence aptal. Yavruya bak. Yavru yorulmuş.
Yoruldu evet. Yorulanlar iniyor. Ama bak uçma şeyleri süreleri uzadı.
Ya Arap bile kalktı baksana ya.
He, uçma süreleri uzadı.
Bak indi.
Tam biraz daha dinlensin. Şey yaparız. Uçururuz tekrar. Ah, sen taklan.
İkinci baş dişi de geldi.
İniyorlar işte. Ama şu ikisi uçacak gibi sanki. Onlar yukarıda.
Beyaz da indi. O üçü kaldı yine yukarıda.
Evet.
Yok ikinci baş dişi gelmemiş. Şeyler gelmiş. Donanlar. Ama iyi. Yavrularda şey var. Yavrularda gelecek var.
İki kardeş de ölmeseydi o siyah yavrunun. İyi olacaktı ama.
Bak bak bak. Şey yap. Hangisi o?
Nereye gitti? Geri mi döndüler orada? Göremedim ağaçtan.
Hangisi o ya? Yine kim arıyor ya?
Demin Dijitürk arıyor dedin ya. Şimdi bilmiyorum kim arıyor.
Efendim? Yanında telsiz arıyor. Gelince ben getiriyorum bir tane. Tamam. Sen niye iniyorsun aşağı çekiyorsun? Onlar yükseldiğinde iki tane dişi.
Bizim oğlan mı aşağı çeken?
Ha. Yürü. Hayır. İnmeye çalışıyor ya. Ne uçtun da iniyorsun hemen. Hay anan avradını. Tövbe tövbe. Efendim?
Siz uçun biraz. Ben biraz yerdekileri çekeyim.
Bu anahtar evde kalmış. Zaten binanın duruyor. Eminim icabı.
Sen muhabbetlere ben kum al dedim mi? Aldığım kumdan bu aynısı.
Tam mineral taş işte ya. Bu da, bu da gerekli.
Tamam. Tamam, evde açılacak bir tane daha var. Duruyor.
Hadi ya.
Evet.
Önceden mi almışız onu?
Yok ya, ben güvercinlerin altına kum al dedim ya. Şeyde sende gitmiş bu kumdan.
Ya mineral taş işte bu.
Tamam, bu, bu kumdan almış.
Bu gerekli çünkü kuşun kursağı olduğu için şeyi farklı.
Ben güneşine şeye de koymadım öbür yavrulara. Sadece yeşile eşine koydum. Telefonu çevirdim ya.
Paşa soruluyor paşa.
Hasta mı acaba?
Yoruluyor, kalbi şey etmiyor herhalde. Dayanamıyor.
E, yaşlandı ama artık.
Ya o kuşa bir şey olmasın. Geriye bakayım. Gidecek. Hay anana avradını. Hay babanı. Efendim.
Telefon trafiği.
Ne?
Ya telefonum niye böyle bu hemen yukarı kaldırdığım zaman şeyi yapıyor ya.
O şeyle normal tuşlardan çekmiyorum, basmıyor mu sen o şeyi?
Puslanıyor. Vay. Telefonlar niye böyle yapıyorlar ya? Sinir oluyorum ha.
Ya, anlamadım anasını satayım. Nasıl zile basıyorsun ya? Fatih değil o zaman ya. Hakikaten. Hayret bir şey. Zaten paşa niye soruluyor?
Bilmiyorum, sanki o da bir hasta gibi ya. Bir, bir tuhaflık var. Bak. Gördün mü? Sen o ilacı bence bir an önce al. Ben...
Evet, bu arada
Yok, o, o, onda da var bir şeylik. Normal değil yani.
yok ya.
Kuş çobanı, ne haber? <laughs> İyi misin?
İyidir, iyidir böyle. İyidir, iyidir böyle.
İyi midir?
Köpeğe kalıyor.
Yok bu paşa biraz keyifsiz, sana söyleyeyim.
He?
Paşa biraz keyifsiz.
Ha şimdi yeme geldi mi de canavar gibi şey diyor, sarılıyor.
İnşallah.
Ya o kuş çok eski bende. İlk kuşum o ya.
İlk kuşu...
Kuş iki bin on yediden beri benim de, bende ya.
Yok, ilk kuş beyazdı canım.
Ha.
Beyaz.
Tipi, tipi sayma.
Ama ilk onunla başladın tekrar.
Onu da kedi yedi.
yirmi iki yıldan sonra, evet ya.
Onu da kedi yedi.
O kedinin <laughs> dişi kırılsın. Kaç tane kuşumuzu yedi.
Ölmüştür ya şimdi.
Kedi mi?
Ha.
Hiç sanmam. Hiç sanmıyorum. Yakınlaştıracağım diye böyle nokta gibi şey getiriyor, puslandırıyor ya. Bak.
Kuşu biraz daha uçurursam aslında gidecek yukarı.
Ya böyle nokta gibi şey yapıyor, yakınlaştırıyor ama puslu çekiyor.
Şuna bak, yukarı gidecek.
Niye öyle bir şey?
Şu ikisi aşağı çekiyor.
Tam biraz yem yesinler olmazsa. Yukarı kaldırım, telefonun beyni dönüyor herhalde.
Olabilir.
Tansiyonu mu düşüyor, ne yapıyor telefonun?
Olabilir. Olabilir.
Mustafa abiyle gelmiş gitmiş herhalde, Aydın abiyle ikisi.
Yem vermişler ya.
Evet. Gitti çamın üstünde oynuyor.
Ne yapacak? Maviden umutluyum bugün uçtu. Siyah yavru da gidiyor. Bunları günde iki sefer kovalasam ben daha çok uçurum.
Günde iki sefere de gelemiyoruz ki. Ancak hafta sonları.
Yani yumurtası var. Bir de yabaniye de
Neyse onlar biraz uçsun bari. Şu manzarada sizi biraz tutayım. Altın gibi parlıyor güneş bulutun arkasından. Çok hoş bir manzara.
rüzgar çıktı.
Evet, rüzgar çıktı.
Gene de iyi hava.
Ama soğuk esmeye başladı.
He?
Soğuk esmeye başladı.
O. Üçü birden girdi.
Taklaya değil mi?
Ay aynı anda.
Ama tam çekemedim. Puslandırdı telefon gene ya.
Buralardan çekeceğim. Buradan tam tam karşımdaydı.
Sinir oluyorum ha. Vallahi sinir oluyorum. Gel yiyin yiyin mineral taşınıza. Ben bir şey yapmıyorum. Uzak duruyorum. Haydi gelin. Gel.
He?
Mineral taşınızı yiyin diyorum. Aha dala çarptı.
Geldi mi?
Ha. Geldi. Öbür.
Nereden geleceğini bilemiyor ki. Her yerden geliyor. Her yerden geliyor.
Ama burada biz olduğumuz için mecburen oradan geldi.
Sanki uçmayı istemiyormuş gibi bir hali var.
Bugün pek evet keyfi yok. Pek keyif yani istekli uçmadı bugün.
Bu ikisi de gelsin de.
Evet bir yem ver. Alçaldılar onlar da bayağı. Ha bak alçaldılar.
Tamam alçalsana her yerde dursun ama gelsinler. Geldi mi?
Ha.
Tamam.
Taklatarak inin kuzum.
O öyle.
Taklat kuzum.
Onu keyfimden durdurmadım elimde.
Ağzınızı yerim ben sizin. Biraz yem ver, azıcık daha uçuralım sonra.
Yok. Uçurmayacağım çünkü yumurtalar var.
Ha yumurtalar şey yapmasın tamam.
Aslında öğlenleyin geleceğim. Bir uçuracağım öğlenleyin. Bir sefer.
Evet öğlen de hava sıcaktı, güzeldi.
Bir sefer de bu saatte uçuracağım. Normalde böyle olması gerekiyor.
Öğlen de ben geleyim desem de gelemem.
Ne attım işte oraya, yesene.
Şöyle bir takip et de bir gönülsüz yem yiyen ne olursa olmazsa şey yapalım.
Yok orada yem yemeye zaten yok.
Yavruya bak nasıl saldırıyor kanatlarını.
<laughs> Ay kurban olurum ben sana minna. Bir tek sen kaldın.
Bu erkek herhalde ya.
Bir tek o kaldı.
Bu ölen dişiydi herhalde ha.
Evet.
Bu erkeğe benziyor. Baksana bakıyor.
Hmm. Bu açık göz o biraz daha şeydi. Kanatlarını açıp açıp şey yapıyor. Bak hele ne güzel oldu kanatları sırt. Ay ağzını yerim ben seni.
Allah'tan bu köy, köye, gir, köye girmedi Allah.
Oy. İnşallah da girmez şimdi. <laughs> Çok komikler ya. Çok tatlılar. Ay.
Ha bu kırkanadı da uçurmamız lazım. Onu da uçması lazım.
Ya yumurtada yatanları bence ayıracaksın. Biz yavruları uçuracağız. Zaten kaç tane yavru var?
Bir tek o siyah var ya. Ha gerisi hep yavru zaten.
Evet.
Bu niye geri geri duruyor?
Hangisi?
Uçurduğumuz erkek.
Yoruldu herhalde.
Ha yemi de yiyor.
Belki çok.
Vallahi şey Cengiz sattı arabayı.
Ha şimdi mi?
Dün ben geldim ya.
Ha.
Dün şey diyordu, birisi bakmaya geldi. Opel'i sattı.
Kaça verdi acaba?
Bilmiyorum, bunu da sat dedim. <laughs> Satalım abi diyor.
Vallahi araba fiyatları da fırladı.
O sattı sattı. Suya gidiyor sanki ya bu.
Satınca.
Uçmaya da niyeti yok.
Yok onda da biraz keyif şeyi yok, keyfi yok onun.
Bir yumurtlasa bir. Baksana.
Bir durgunluk var.
Kaç sefer uçtu ya.
Bir durgunluk var onda. At babası biraz daha yem at. At kuzularıma biraz daha yem. Bak şimdi su içti ya biraz şey. At biraz daha yem.
Bak yeme de gelmiyor.
Yok onda bir anormallik var ya. Bak.
Yeme de gelmiyor. O başka bir şey arıyor.
Gerçi hoş yem.
Ya buralara da döküldüğünü bir iki tane buralarda yesinler var. <clears throat> Baksana onda bir
Şu hastalık belasını da bir atlatsaydı bunlar da inşallah hasta olmazlar. Manzaranın güzelliğine bak.
ağaçlı olmasa daha güzel olacak da manzara. O büyük ihtimalle ya karnı tok diyeceğim. Yedi.
O tarafa da bir iki tane düştü de onu, onu da görseler. Ha, bak duman, duman gördü. Ha, paşa da gördü.
Sen o ilacı yarın al bence, hiç geciktirme. Hepsine de sularına katalım.
Yok işmankatın şeyini verdi ya. Ha bu da yumurtaya yatıyor. Şu köyden gelen o da yumurtası.
Ağzını yerim ben senin kuzu.
Bacaklı ya aylarım ediyor. Daha çökecek ya.
Hangisi o mu?
O yabani o. O daha çökecek. O tam kara çakmak. Bunu erkeğinin ikisini bir atmış dayılar.
Hmm.
İkisi eşi olsun diyor. Bu büyük baksana şey gövdeli. Erkeğinin ikisini atmış idi. Gerisini de zaten gerisini de Ali'ye verdi. Nöbetçi Ali'ye. Çık çık biraz daha yemler. Bunun, bunun da şey var işte bıyıklı bu.
Değişik bir kuş.
Şey ya miskin. Elleme elleme yeşillik kesin elleme.
İyi yesin de bari. Ama o
İç ha iç.
yem arıyor bunlar. Yeşillik değil ya.
Küçük suluğun yeri iyi oldu.
He?
Küçük suluğun yeri iyi oldu. Şimdi yıkamıyorlar.
Evet.
Tam tahtanın altına koydum. Hem pisleyemiyor üstünü.
Aynen iyi olmuş.
Bu da yabani gibi.
Azıcık daha yem atsana bunlara. Bunlar doymamış. Bak. <laughs> Oy kurban olurum ben sana. Çimlerin oralara at bari azıcık yem de.
Karışığın öyle mi? Bundan iyi.
Ben bunlara şey getirecektim ya, muhabbet yemeği. Unuttum.
Yumurtayı da getireceğim.
Muhabbet yemeği getireceğim.
Git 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 git. Kümese mi gidelim?
Hepsi bir şeye dizildi, görüyor musun?
He iyi işte bak. Ne güzel sırayla yiyor.
Evet, aferin size. Canlarım benim.
Git tüne git tüne. Madem yemeyeceksin git tüne.
Onda bir kırgınlık var. Var, var, var.
Git tüne git. Girmeye de niyeti yok.
Yok, yalnız da girmek istemiyor.
Ha, o da suya gidiyor.
Bu sefer de çok attın yemi, az dedim ben sana. Bak yiyor ama kuşların yanına girmiyorsa mutlaka bir sorun var.
Yok. Suya giden şeyde. O da suya gidiyor.
İnşallah o da hastalanmaz.
Yok işte suyunda bak geri geliyor.
Gel gel oğlum gel, mamayı ye, gel mamasını ye. Yemeğini ye gel.
Hem küçük de var hem büyük de var.
Yesinler vallahi doya doya.
Evet dostlar, bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu güzel manzarayla size veda etmek istedim. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar. YouTube vallahi iki gündür herhalde bir yirmi tane abonemi silmiştir. Sürekli siliyor. Abone, abone olan arkadaşlara şimdiden teşekkür ederim. Daha önceki abonelerimize de teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar. Görüşürüz.